Merhabalar herkese, kanala hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Boğa'nın zamansız herhangi bir niyet veya soru için e, açılımını yapmak için burada toplanmış bulunuyoruz. Bu yorumlar zamansız ve genel, herhangi bir durum, bir şey, bir mesele için dinlenebilirler. Dedikten sonra kart kendini çılgınca atarak bizi kart seçme derdinden kurtarıyor, sağ olsun. Çok ilginç. Çok ilginç. Neden? Çünkü dün kendime tarot bakıyordum bir konuyla ilgili ve bu kart çıkmıştı. İnanılmaz cuk bir yere oturuyordu yani, böyle kartları dağıtıp sonra şu kartı gördükten sonra şey demiştim, vay he falan, hani böyle aydınlanma gelir ya. Öyle bir an yaşamıştım. Şu an gene bu kartı burada görmek biraz ilginç oldu ki acaba buradaki hikayede, bu boğanın hikayesinde nasıl oturuyor bu? <laughs> Daha derdemez. Nasıl oturduğunu anlayıp. Hmm. Neyse, başlayalım yavaştan. Şimdi um, boğadan sanki nasıl desem, tamam. Çok, çok fazla veri, çok, o yüzden konuşamıyorum arkadaşlar. Çok fazla şey alıyorum. Bir saniyenizi rica edeceğim. Tamam. Şimdi e, şöyle başlayalım. Şimdi boğa bir şeyin sonuna geldiğini düşünüyor dünya kartıyla. E, ve başarısız olduğunu. Bir şeyin sonuna geldiğini ve başarısız olduğunu. Yine tılsım beşlisi kartıyla. Burada gördüğünüz gibi hem zaten kapanışları, döngülerin bitişini e, temsil eden dünya kartımız var. Hem de tılsım beşlisiyle bir e, silinip gitmiş olmak teması var. Yani bu konuyla ilgili silinip gitmiş olmak var. Hem dünya kartı, yani dünya kartı hep bir zaman diliminin bitişini işaret ettiği için, bir çağın, bir evrenin bitişini işaret ettiği için şu iki kart e, altlı üstü gelince bana düşündürdüğü şey şu: bizden geçti. Yani ben içinde bulunduğum bu evrede, bu çağda, bu yaşta her neyse ne yapabiliyorsam yaptım, yapmam gereken neyse onu yapmak için çabaladım, uğraştım ama olmadı, geçti bizden, geçmiş olsun falan, hani olmadı, yapacak bir şey yok. Hissi bu, boğanın hissettiği şey bu. Yapmaya çalıştım, elimden geleni yaptım ama beceremedim ve sonunda artık dönemin de sonuna geldim. Yani daha fazla çabalasam da bir şey olmaz. Bu konu her neyse yani. Boğanın hayatında ilişki belki, belki iş, belki kariyer, belki bir yaşam hedefi, e, her neyse. Boğa bunu başaramadığını düşünüyor. Ondan olmadığını düşünüyor yani. Bizden olmadı kardeş. Fakat <laughs> aslında durum hiç de öyleymiş gibi de durmuyor. Çünkü o bunu söylerken e, Blossoming ve Power kartlarına baktığınız zaman aksine bir kere Power kart zaten inanılmaz akrep bir kart. Boğanın tam zıt e, burcunun gücü, yani böyle buram buram etrafa vibe atıyormuş gibi hissediyorum boğa. Yani yaptığı her neyse aslında gördüğünüz gibi eteklercesine çiçek açıyor Blossoming kartıyla. Ve oradan o yaptığı şeyden, sanki onun çıkardığı sesten, yaptığı şeyden onun böyle yankısı, bakın şurada bir ışık hüzmesi var, böyle sinyal gibi gidiyor, bilmiyorum görebiliyor musunuz? Power kartıyla birleşince hani sanki o enerji, o verdiği vibe dalga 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 etrafa yayılıyor. Ama boğa bunun farkında değil. Bu bana şey hatırlattı. Geçen gün bir arkadaşımla konuşuyordum. Ee, ve tam onunla konuştuğum esnada moralim çok kötüydü. Yani böyle çok dipte hissediyordum kendimi. Ee, dedi ki telefonu kapattıktan sonra sabah çok ciddi baş ağrısıyla kalktım. Sen hani enerjinin ne kadar kuvvetli olduğunun farkında değilsin Tülin. Hani ne kadar yaydığının ya da ne kadar çarptığının aslında iyi veya kötü farkında değilsin demişti. Bu ona çok benziyor. Yani boğa kendi enerjisinin e, farkında değil. Bunun farkında olmamasının sebebi e, kendine çok bakıyor olması. Yani boğa kendisini dışarıdan izleyip hayata ya da etrafındaki insanlara ya da bu mevzu neyse o konuyla ilgili etrafa yaptığı etkiyi görmüyor. Çünkü boğa sürekli kendine bakıyor sanki. Yani kendine bakıyor, nasıl anlatayım? Mesela sürekli düşünün ki boğa işte giyinmiş, kuşanmış, sürekli kıyafetim oldu mu? Düzgün duruyor mu? Şuram pörtledi mi? Makyajım düzgün mü diye kendine bakıyor. Diyelim ki elinde sürekli küçük bir ayna ya da lavaboya gidip işte boy aynasına bilmem sürekli kendisine bakıyor. Fakat gözünü etrafına çevirse Seven of Air kartında olduğu gibi bakın burada bir sürü kuş kadın etrafına toplanmış durumda. Hani başını, kafasını bir kaldırıp etrafındaki insanların tepkilerine baksa herkes ona bakmakta olduğunu anlayacak. Herkesin dikkatinin onda olduğunu vesaire. Ama o kadar dikkati kendisinde ki e, görmüyor. Yani aslında olaylar gelişiyor. Bu emek verdiği şey her neyse boğanın, o konuyla ilgili olaylar hala gelişiyor. Aslında o şeyi yaptıkça insanlar boğanın etrafına toplanıyorlar. Güneş kartıyla boğa parlıyor aslında. Yani gayet sahnede e, tılsım altılısıyla birlikte aslında tam da doğru ortaklar ona doğru ya da doğru destekler, para belki bu, eğer bu bir işse mesela e, bunun sonucunda bir para olması, bir para gelmesi bekleniyorsa ona doğru geliyor vesaire. Tamamen gelmiş değil ama Fate kartıyla e, hala bir hamilelik durumu söz konusu. Yani hakikaten de bu yaptığı şey neyse boğanın o konuda henüz tam zirveye oturmuş değil, bu bir gerçek yani. Tam voley vurmak, anlatabiliyor muyum? Tam zirveye oturmak da o noktada değil boğa. Bu doğru ama e, oraya doğru gidiyor da bir yandan. Yani yol oraya doğru gitmekte ve yavaş yavaş aslında herkes ve her şey boğanın etrafına toplanıyor ya da diyelim ki para yavaş yavaş boğanın etrafında toplanıyor veya boğanın işte bu yapması gereken şey için belki bir şeylere ihtiyacı var, malzemelere ihtiyacı var. O malzemeler yavaş yavaş toplanıyor. Yani aslında yol durmuş değil. Boğaya şey gibi geliyor. O kadar içe dönmüş ki algısı boğanın.
Ee, ben bir şey yapmaya çalışıyordum, yaptım yaptım, çabaladım çabaladım, ortaya hiçbir şey çıkmadı, hiçbir şey de olmadı, artık benden de geçti, yapacak da bir şey yok diyor gibi ama öyle değil. Aslında yol, süreç hala devam ediyor, yol hala devam ediyor. Adım adım e, boğanın enerjisi artmaya ve etrafındakileri etkilemeye, o yaptığı şeyle neyse o, devam ediyor. Ee, insanlar ya da şeyler ya da işte para ya da ne bileyim malzeme neyse o gereken. Boğanın etrafında yavaş yavaş toplanmaya, bakın uçup uçup yavaş yavaş geliyorlar ya, o etrafa gelmeye devam ediyor. Ee, aslında son bir şey kalmış gibi, son bir doğum. O son bir doğum da yani tam o zirve noktası her neyse, son bir olay da olduğu zaman Fortune's Wheel ve Abundance kartı devreye girecek. Yani kader çarkı ve bolluk bereket. Yani son son kitle de geldiği zaman, son parçayı da toplayabildiğinde boğa ya da son gereken parayı ya da son terfiyi aldığında, her neyse o son parça ya da o son bir insanın daha dikkatini çektiğinde, her neyse, e, o zaman kader çarkları bir anda çok hızlı dönmeye başlayacak. Çok hızlı dönmeye başlayacak ve o zaman boğa için çok daha görünür olacak. Yani aslında burada da bakın hayvanlar hep kadının etrafında toplanmışlar ve kadına bakıyorlar. Yani ne kadar çok insanı ya da ne kadar çok malzemenin, verinin, paranın, enerjinin, sevginin, her neyse o. Yavaş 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 boğanın etrafında toplanmakta olduğunu, çünkü boğanın onu ay enerjisiyle bakın burada gelgit gibi çektiğine. Ama aynı şekilde ay enerjisi gibi, yani boğanın da iyi günleri oluyor sanki, kötü günleri oluyor. Bu yüzden boğa bir çekiyor bir itiyor, bir çekiyor bir itiyor o şeyi. Ee, gelmekte olan her şeyi, o konuyla ilgili o konu mevzu neyse. Dolayısıyla bir iyi bir kötü, kötü günü olduğu için, bir yapıp yapıp verip verip bir şey yaptığı için, e, bir çekildiği için ve bütün bu süreçler boyunca sürekli kendine odaklı olduğu için, bakın kadının yüzü hep içe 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 dönük. Yani şurada şurada burada ileri ufka bakıyor, başka bir şey bekliyor. Burada yaptığı işle meşgul, sadece burada. Yani içsel, daha Jungian anlamda konuşacak olursak e, boğanın gölgesi diyelim, tamam mı? Yani bilinç dışı ki onun içindeki kendisi etrafa bakıyor ve ne yaptığının çok iyi farkında. Yani sadece onun enerjisi aslında nasıl da dikkat çekmekte olduğunu ve yavaş yavaş bütün malzemeleri toplamakta olduğunun ya da bütün insanları ya da parayı neyse çekmekte olduğunun çok iyi farkında ve bu yüzden arttırıyor, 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 yapmaya devam ediyor. Fakat boğa bunun bilinciyle farkında değil. Yani bilinçli o hep kendi içine bakıyor, kendi önüne bakıyor. Bir şey olmadı, bir şey olmadı, bir şey olmadı, niye bir şey olmadı, niye yeterince bir şey olmadı bu konuda. Olmayacak galiba, artık benden de geçti. Daha fazla bu konuda yapılabilecek bir şey yok. Hani bitti işte her şey, dünya kartıyla mahvolduk işte falan. Ama değil. Çok az kalmış durumda artık. Bakın inanç diyor, iman aslında faith, iman demek daha çok inançtan ziyade. Ve burada kadın hamile ve artık çok az var ve bu kart tam dolunaya giden bir kart. Ee, ve Star Brothers kartına tekrar gelecek, gelecek olursak Yıldız Kardeşler.
Horus enerjisi, koruma, sadakat, güvenlik ve güven diyor. Burada sadakatin altını çizmek istiyorum. Yani burada bu her neyse bu konu, bununla ilgili gösterilmesi gereken şey davaya iman ve sadakat gibi duruyor. Çünkü çok az kalmış durumda. Son parçalar da geldikten sonra, son doğum da gerçekleştikten sonra tılsım beşlisinden tılsım altılısına geçilecek. Yani dengesizlikten daha bütün malzemeleri toparlamadık ama daha her şey gelmedi. Daha tam ayağımızı yere sağlam basmıyoruzdan tamam artık iki ayağımızın üzerine çok sağlam basıyoruz durumuna geçilecek. O zaman kaderin çarkları dediğim gibi hızlı dönmeye başlıyor. Ve Abundance kartıyla e, yani her şey artık daha böyle belirgin bir biçimde bolluk bereket anlatabiliyor muyum? Akmaya başlıyor. Bana biraz bu konuyla ilgili Eylül'e kadar zaman varmış gibi geliyor. Çünkü şu an Abundance kartındaki sonbahar teması dikkatimi çekiyor. Belki Eylül, Ekim e, o zaman artık son parçalar da gelmiş olacak ve e, nasıl desem ve tamamen artık bu iş böyle takır takır akmaya başlamış olacak. Şimdi zaman verdim. Şeyin uyarısını yapayım. Eylül, Ekim'e kaç ay uzaklardasınız? Ben şu an bu yorumu yaparken Eylül, Ekim'e kaç ay uzaktayız? Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül. beş ay falan uzaktayız. Yani bu videoyu ne zaman dinlerseniz yaklaşık dört beş aylık bir süreçten bahsediyorum. Ki beş ay olmasına şaşırdım. Bana böyle sanki üç ay kal falan kalmış gibi geliyordu. Her neyse üç ila beş ay diyelim. Yani aslında çok yakın artık. Nihai zafere, zafer noktasına ya da, ya da nihai başarı noktasına ulaşmak. Yani bunu şey gibi düşün. Karaya çıkmaya üç ila beş ay kaldı. Çok değil. Dolayısıyla pes etmek için doğru bir zaman değil. Belki biraz dinlenilebilir bu noktada, bir sakinleşilebilir ama pes etmek için uygun zaman değil. Çünkü artık çok az kalmış durumda dediğim gibi. Ve boğanın göremediği, aslında kafasını kaldırsa görecek ve içsel olarak görüyor da ama şu an belki zihni dolu, işte belki konuyla ilgili umutsuz ve depresif hissettiği için. Göremediği şey işlerin hiç de o kadar kötü gitmediği ve her şeyin yavaş yavaş toplanmaya devam ettiği. Bu konu her neyse onunla ilgili. Ee, dediğim gibi son bileşenler geliyor artık yani. Son bileşenler de gelince bu şey şimdilik tam halini e, alacak ve makine gibi düşün. Yani son parçalar geliyor. Ondan sonra takır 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 akmaya ve aktıkça e, para, bolluk, bereket neyse artık oradaki durum. Onu getirmeye başlayacak. Açıkçası ben buradan çok iş kurmuş olma enerjisi alıyorum. Ama siz tabii ki durumunuza göre e, alın arkadaşlar ve tekrar karta dönecek olsak. Korunma, sadakat, güvenlik ve güvenmek. Yani sürece güvenmek, sürece sadakat göstermeye devam etmek, güvende olduğunu ve korunduğunu bilmek, bu kadar. Evet, boğaların yorumu bu şekilde. Kendinize çok iyi bakın. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.